Sevinç Hoca ile beraber Ayar Eğitim T Y T Kimya derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün atom modellerinin ikinci kısmı ile devam edeceğiz. Bir diğer atom modelimiz Bohr atom modeli. Bohr atom modeli tek elektronlu taneciklerin çizgi spektrumu üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda geliştirilen bir atom modeli arkadaşlar. Dikkat etmem gereken nokta nedir? Tek elektronlu tanecik. Yani ne demek istiyor? Bakın hidrojen atom numarası kaç? bir. E, nötr halde elektron sayısı kaçtır? bir. Helyum atom numarası iki. Bir elektron kaybettiğini düşünürsek artı bir yüklü halinde elektron sayısı yine ne olacaktır? bir. Lityumun atom numarası üç. iki elektron kaybettiğini düşünürsek artı iki yüklü halinde elektron sayısı bir olacaktır. Yani hepsinde tek elektron var arkadaşlar. Elektron sayısı bir. Bohr yapmış olduğu çalışmalarda bu tek elektronlu atomları inceliyor ve kurduğu modelde sadece bu tek elektronlu mod-, e, atomları açıklayabiliyor. Bu tek elektronlu atomlar üzerinde yaptığı çalışmalarda yörüngeli atom modelini geliştiriyor arkadaşlar. Bakın burası önemli. İlk yörüngeli atom modeli hangisidir diye sorarlarsa Bohr atom modeli yörüngeli atom modelidir. Peki bu yörüngeli atom modeli nasıl bir model? Bu modelde elektronlar yani negatif yükler çekirdek etrafındaki dairesel yörüngelerde bulunur. Bakın elektronlar burada gördüğümüz mavi ile gösterilen yuvarlaklar arkadaşlar nedir? Elektrondur. Kırmızı ile gösterilen içerideki o merkezdeki nedir? Çekirdektir ve çekirdekte ne var diyor Bohr? Artı yükler var diyor. Şimdi çekirdeğin etrafındaki bu dairesel yörüngelerde elektronlar bulunuyor. Bu dairesel yörüngeler çekirdekten uzaklaştıkça enerjileri artacak şekilde dizilmiş. Yani çekirdeğe en yakın olan yörünge bir. Bundan sonraki iki, daha varsa eğer üç, dört, beş diye ne yapacak? Artacak şekilde yörüngelerin enerji seviyeleri bulunmakta. Peki ben bunları bir, iki, üç diye değil de harflendirirsem nasıl harflendireceğim? Hocam hemen harflendirmeyi de yapalım. Rengimizi değiştirelim harflendirme için. Şöyle maviyle yaparsak harflendirmeyi. Diyelim ki ben birinci yörünge demeyeceğim de harf kullanacağım. Ne diyeceğim o zaman? K yörüngesi. İkinci yörünge demeyeceğim de ne diyeceğim? L yörüngesi. Üçüncü yörünge demeyeceğim. Ne diyeceğim? M yörüngesi. Yani eğer ben adlandırma yapacaksam Birinci yörünge K, ikinci yörünge L, üçüncü yörünge M, dördüncü yörünge N olacak şekilde artacak arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Yani size K yörüngesinde bulunan bir elektron diyorsa veya K katmanı diyorsa, bakın yörünge, katman, enerji seviyesi, bunların hepsi aynı anlama geliyor. K enerji seviyesi birinci enerji seviyesi demektir. K katmanı birinci katman demektir. Veya M katmanı üçüncü katman demektir. Burası önemli. Devam edelim. Yörüngelerin enerjisi çekirdekten uzaklaştıkça artar dedik. K, L, M, N, O veya bir, iki, üç şeklinde adlandırmayı yapacağım. Peki benim çekirdeğe en yakın ve en düşük enerjili katmanıma ben ne diyorum? Temel hal diyorum. Temel halde bulunan bir elektronun enerjisi yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla kararlıdır ve kararlı olduğu için de ışın yaymaz. Elektronlar her zaman minimum enerji halini isterler. E, minimum enerjili bulunması bunun kararlı olduğunu gösterecektir. Eğer ben temel haldeki bir elektrona dışarıdan enerji verirsem, enerji alan elektron ne yapacaktır? Uyarılacaktır. Uyarılması sonucunda bir üst enerji seviyesine zıplayacak ve biz bu olaya ne diyeceğiz? Uyarılma. E, uyarılan elektron enerjiye sahip artık ama dedim ki biraz önce kararlı halde olması elektronun enerjisinin minimum olması demek. Ben bu elektrona enerji yüklemesi yaptım ama o istemiyor. O yüzden ne yapacak? Üzerindeki fazla enerjiyi geri yansıtacak ve temel hale geri dönüş yapacak arkadaşlar. Yani şurada basit olarak açıklarsak benim temel halimdeki elektronum dışarıdan diyelim ki ısıttık, yani enerji verdik biz buna. Enerjiyi aldı, enerjiyi soğurdu. E, soğurması ne demek? Absorbe etmesi demek. Aldığı enerjiyle beraber üst enerji seviyelerine ne yapabilir? Zıplayabilir. Buraya biz ne diyoruz? Uyarılmış hal. Enerjiyi aldı, üst enerji seviyesine zıpladı. Ama dedim ki uyarılmış hal kararsızdır. Uyarılmış hal kararsız olduğuna göre burada durmak istemeyecek. Ne yapacak? Üzerindeki fazla enerjiyi geriye yansıtacak ve tekrardan temel hale geri dönecek. Temel hal nedir? Kararlıdır. Uyarılmış hal nedir? Kararsızdır. Elektrona sen temel haldeki elektrona enerji verirsen uyarılır. Uyarılmasıyla üst enerji seviyelerine çıkar. Ama burada durmak istemez. Üzerindeki enerjiyi geri yansıtır, yani ışıma yapar. Yaptığı ışıma sonucunda da temel hale geri dönüş yapar. Enerjiyi alması absorpsiyon olarak adlandırılır. Enerjiyi geri yansıtması da ve temel hale dönmesi de emisyon olarak isimlendirilir arkadaşlar.
Bohr'un çalışmalarını tek elektronlu atomlar üzerine yürüttüğünü söyledik. Ee, ilk olarak yaptığı işlem arkadaşlar Bohr'un hidrojen atomunun spektrumlarını incelemek. Peki bu işlemi nasıl yapıyor? Spektrum ne demek? Gelin beraber bakalım. Şimdi spektrum dediğimiz kavram aslında arkadaşlar basit mantıkta iz gibi düşünebilirsiniz. Hani insanların nasıl parmak izi var? E, atomların, elementlerin de spektrumları var. Yani her element için spektrum nedir? Farklılık gösterir. Beyaz ışık bir prizmadan geçirildiğinde renkli kesintisiz bir yapı oluşur. Buna biz spektrum diyoruz. Kesintisiz bir yapı oluşur dedik. Dikkat edin arkadaşlar. Yani aslında bu nedir? Bir diğer adıyla sürekli spektrum. Kesintisizse eğer sürekli spektrum diyoruz. Spektrumun iz olduğunu unutmayın. Yani ben beyaz ışığı prizmadan geçirdiğimde oluşan iz kesintisiz bir spektrum oluşturuyor. Eğer yine beyaz ışığı içinde herhangi bir elemente ait gaz bulunan tüpten geçirirsem ve bu tüpten sonra tekrar prizmadan geçirirsem oluşan spektrum kesikli bir spektrumdur. Çizgi spektrumu olarak da adlandırılır, emisyon spektrumu olarak da adlandırılır. Biz ne diyoruz buna? Kesikli spektrum diyoruz arkadaşlar. Yani benim ışığım prizmadan geçti. Bakın birinci çizgiyi incelediğim zaman burada herhangi bir gazdan geçme olayı yok. Işığı gönderdim, beyaz ışığı gönderdim. Prizmadan geçti. Aynı gökkuşağında olduğu gibi dikkat ederseniz renkler arasında herhangi bir kesinti, herhangi bir boşluk yok. Bu nedir? Kesintisiz, yani sürekli olan spektrum örneğidir. Eğer beyaz ışığı bir gaz bulutundan geçirirsem, yani tüpün içerisinde diyelim ki hidrojen gazı koydum. Beyaz ışığı önce ne yapıyorum? Tüpten geçiriyorum. Tüpten geçerken biraz önce sizle Bohr atom modelinde emisyon ve absorpsiyon olaylarından bahsetmiştik. Temel halden uyarılmış hale geçiyordu enerji alan elektronlar. Burada da aynı şekilde ne oluyor? Işık tüpteki gazın enerji almasına sebep oluyor. Enerji alan gaz bir süre sonra tekrar temel hale dönerken ne yapıyor? Işıma yapıyor. Yaptığı ışıma neticesinde prizmadan geçtikten sonra gördüğümüz emisyon spektrumu oluşuyor arkadaşlar. Bu emisyon spektrumu dikkat ederseniz çizgi çizgidir. Bakın yukarıda hiç şekil, e, kesinti olmayan bir spektrum vardı. Aşağıda emisyon spektrumunda çizgi çizgi bir spektrum meydana geliyor. Bu arkadaşlar kesiklidir. Yani çizgi spektrumdur. Hatta çizgi spektrumunun yanı sıra ışıma spektrumu olarak da isimlendirilir. Şöyle yazalım. Çizgi spektrumu veya ışıma spektrumu olarak da ne yapılıyor dedik? İsimlendiriliyor. Bakın birincisinde herhangi bir gazdan geçme yok. Direkt beyaz ışık prizmadan geçiyor. İkinci anlattığımızda gazdan geçiriyorum. Örnek verdim. Hidrojen. Hidrojenden geçtiği zaman hidrojenin atomları ne yapıyor? Işıma yapıyor. Işıma neticesinde emisyon spektrumu, yani çizgi çizgi bir spektrum meydana geliyor. Veya ışıma değil de soğurma yaptığı zaman da ne meydana geliyor? Absorpsiyon spektrumu dediğimiz gördüğünüz spektrum açığa çıkıyor arkadaşlar. Soğurma sonucunda da absorpsiyon spektrumu oluşuyor. Dikkat ederseniz sürekli spektrum aslında emisyon spektrumu ve absorpsiyon spektrumunun aslında birleşmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Boşluklar birbirini tamamlayarak bir sürekli spektrum haline geliyor. İşte bu spektrumları inceleyerek Bohr, Bohr atom modelini geliştirmiş ve tek elektronlu atomlar üzerine açıklamalar yapmıştır. Peki Bohr atom modelinin eksik yanları neler arkadaşlar? Dikkat ederseniz eğer ilk baştan beri, Dalton'dan beri e, atom modellerimizde atom altı taneciklere yer verilmedi. Yani Dalton atom modelinde hiçbir atom altı tanecikten bahsedilmemişti. Thomson'da sadece negatif yüklü tanecikler vardı. Zaten atomun kendisi artı yükten ibaretti. Rutherford'da çekirdekte artı yüklerin etrafında negatif yüklerin olduğu söylendi. Aynı şekilde Bohr'da çekirdekte artı yüklerin, dairesel yörüngelerde eksi yüklerin olduğu söylendi. Ama hala nötrondan kimse bahsetmedi. Nötrondan kim bahsediyor arkadaşlar? Chadwick diye bir bilim insanı var. Bu bilim insanı nötrondan bahsedecek ileriki zamanlarda arkadaşlar. Nötronu keşfeden kişi kimdir? Chadwick'tir. Atom altı taneciklerde bundan bahsedeceğiz zaten. Aynı zamanda Bohr çok elektronlu atomların yapısını açıklayamadı. Ne dedik biz? Hidrojen, helyum, lityum gibi tek elektrona sahip olan atomların yapılarını açıklayabiliyor arkadaşlar. Helyum gibi veya lityum gibi iyonların da aynı şekilde yapılarını açıklayabiliyor. Spektrumlarını inceliyor. Bu şekilde bunlar hakkında modeller geliştiriyor. Ama çok elektronlu olan atomlar için bir açıklama yapamıyor. Bunların modellerini oluşturamıyor arkadaşlar. Yörünge kavramını ilk kullanan kişi Bohr'du. Aynı zamanda Bohr'dan sonra arkadaşlar yörünge kavramı çürütülüyor. Yani dairesel yörüngeler üzerinde sabit hareket eden elektronlardansa neyden bahsediyorlar? Modern atom teorisinde orbital kavramından bahsedilecek. Yani yörünge kavramı Bohr atom modeline özgü bir kavramdı. Dairesel yörünge kavramı. Daha sonralarında biz orbital kavramını kullanacağız.
Sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tekrarımızı yapalım hemen. İlk soruda bize diyor ki alfa ışın deneyleri ile çekirdeği keşfeden bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım hemen. Bilim adamlarımız kimlerdi? Atom modellerimiz nelerdi arkadaşlar? İlk başta ilk atom modeli Dalton. Dalton'dan sonra Thomson, Rutherford, Bohr ve modern atom olmak üzere devam ediyordu. Dalton atom modelinde çekirdekten bahsedilmemişti. Thomson da aynı şekilde çekirdekten bahsedilmemişti. Rutherford ne yapıyordu arkadaşlar? Bir deney yapıyordu. Altın levha üzerine alfa ışınlarını göndererek levhadan geçenleri ve levhadan geri dönenleri inceliyordu. Bu şekilde de çekirdeğin olduğunu ne yapıyordu? Keşfediyordu. Levhadan geçenler boşluklara, levhadan geri dönenler ise atomun kütle merkezine yani çekirdeğe denk geliyor demişti bize. Dolayısıyla alfa ışın deneyleri ile çekirdeği keşfeden bilim adamı Bohr değil, Chadwick değil, Thomson ve Stoney değil, kim olacak arkadaşlar? Rutherford olacaktır. Alfa ışın deneyiyle çekirdeği keşfeden bilim adamı. Devam edelim ikinci soruyla. Boşluklara uygun kelimeleri doldurunuz diyor bize. İlk yörüngeli atom modeli. Yörüngeli diyor, çok dikkat edin buraya bakın. Yörüngeyi kullanan ilk kimdi? Dalton da yörüngeden bahsetmiyordu. Dalton neydi? İlk atom modeliydi. Çekirdekten bahseden kimdi? Rutherford'tu. İlk çekirdekli modeldi. E, dolayısıyla ilk yörüngeli model kim olacak arkadaşlar? Yörüngelerden bahseden Bohr atom modelinde bahsediliyordu yörüngelerden. Elektronlar bu yörüngeler üzerine ne yapıyordu? Dairesel hareketler yapıyordu. Dalton'a göre bir elementin tüm atomları, şimdi bir elementin bütün atomları Dalton'a göre neydi? Hidrojen elementi için düşünürsek hidrojenin nötronu sıfırsa bütün hidrojenlerin nötronu sıfırdır diyordu. Ama biz bunun yanlış olduğunu söylemiştik. Yani Dalton'a göre bir elementin bütün atomları birbirinin aynısıdır. Yani özdeştir diyebiliriz. Üzümlü kek modelini oluşturan bilim adamı. Üzümlü kek neydi? Üzümlü kekte hamur artı yüklere, e, üzümler de eksi yüklere benzetilmişti. Dolayısıyla artı ve eksi yüklerden bahseden bilim adamımız kim olacak? Thomson olacak. Bohr yaptığı çalışmalarda hangi elektrona sahip atomları inceledi? Nasıl elektrona sahip olan atomları inceledi arkadaşlar? Bohr hidrojenin ışıma spektrumlarını inceliyordu. Yani tek elektrona sahip olan atomları inceliyor demiştik.
Devam edelim. Aşağıda verilen bilgilerin doğruluğunu kontrol ederek doğru ise D, yanlış ise E yazınız demiş bize. Yörüngeli atom modelinde K katmanı çekirdekten en uzaktaki katmandır. Hatırlayalım yörüngeli atom modelini. Benim bir çekirdeğim vardı. Çekirdekten katman katman ne yapıyordu? Yörüngeler uzaklaşıyordu. Çekirdeğe en yakın katman bir, iki, üç, dört şeklinde ne yapıyor? yedi tane katman bu şekilde diziliyordu arkadaşlar. Ben bir, iki, üç, dört yerine nasıl adlandırma yapabilirim? K, L, M, N şeklinde de isimlendirme yapabilirim. Dolayısıyla yörüngeli atom modelinde, yani hangisi oluyor yörüngeli atom modeli? Bohr atom modelinde K katmanı çekirdekten en uzaktır demiş. Hayır, ne olacak? Çekirdeğe en yakın olan katman olacak. O yüzden uzak değil ne diyoruz? Yakın olan katman K katmanıdır diyoruz. Bir diğerine bakıyorum. Thomson'a göre atom tamamen artı yüklerden oluşur. Negatif yükler artı yükler içinde homojen dağılmıştır. Zaten üzümlü kek modeli söylemişti bize, öyle değil mi? Üzümlü kek modelinde kek hamuru artı yüklerdi. İçindeki üzümler negatifti. Dolayısıyla ne olacaktır? Doğru diyoruz buna da. Demokritos ilk atom modelini oluşturmuştur. İlk başta atom modellerine girerken önemli dedik. Demokritos ilk atom modelini oluşturmadı. Kim oluşturdu ilk atom modelini? Dalton oluşturdu arkadaşlar. O yüzden bilgi ne olacak? Yanlış. Demokritos değil, Dalton ilk atom modelini oluşturdu. Demokritos atom ile ilgili ilk fikri ortaya çıkaran kişiydi arkadaşlar. Dördüncü sorumuz atom içi dolu bir küredir diyor bize. Şimdi ne istemiş bizden? Yukarıdaki bilgileri hangi bilim adamları savunmuştur? Atom içi dolu bir küredir. Hangi bilim adamı söyledi bunu? Atom içi dolu bir küredir. Proton, nötron, elektrondan hiçbir şekilde bahsetmiyor. Diyor ki içi dolu bir küredir. Kim söyledi bunu? İlk atom modeli. Yani Dalton. Bir atoma enerji verildiğinde elektronlar temel halden uyarılmış hale geçer. Şimdi enerjiyi alacak ve uyarılacak. Uyarıldığında üst enerji seviyelerine çıkacak. Bundan hangi atom modelinde bahsettik arkadaşlar? Uyarılma, temel halden üst enerji seviyelerine çıkma. Hangi atom modelinde bahsettik? Bohr atom modeli. Atomdaki negatif ve pozitif yükler eşittir. Yani bütün atomlar nötrdür diyor. Bakın, üzümlü kek modelini hatırlayın. Üzümlü kek modelinde ne diyordu? Pozitif yük zaten kekin tamamı, üzümler ise negatif yükler ve negatif yükler pozitif yüklere eşit. Yani üzümlü kek kimdi arkadaşlar? Thomson atom modeli. Bir diğerine baktığımız zaman çekirdeğin çapını hesapladı. E, çekirdeği keşfeden kişi kim? Çekirdeği kim bulmuştu? Yaptığı alfa ışın deneyiyle Rutherford buldu. Dolayısıyla ilk bulan Rutherford olduğuna göre çekirdeğin çapını hesaplayan da Rutherford olacaktır arkadaşlar.
Peki Rutherford modelinin eksik yanları nelerdir hatırlayalım. Şimdi Rutherford ne yaptı? Alfa ışın deneyi yaptı. Deneyle beraber çekirdeği buldu. Boşluklu yapılardan oluştuğunu söyledi. Atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunu söyledi. Kütle merkezinin artı yüklerden yani pozitif yüklerden oluştuğunu söyledi. Peki nötrondan bahsetti mi? Bakın eksi yüklerden bahsetti, protonlardan bahsetti ama nötrondan bahsetmedi. Nötron çok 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 ileriki zamanlarda karşımıza çıkacak. Başka neyden bahsetmedi arkadaşlar? Sıralamayı şöyle bir hatırlarsak Dalton, Thomson, Rutherford demiştik. Daha sonra Bohr geliyordu. Daha sonra da modern atom var zaten. Rutherford yaptığı çalışmalarda ne diyordu? Çekirdek var ve çekirdeğin etrafında boşluklar var. Elektronlar burada bulunuyor. Peki bu elektronlar nasıl hareket ediyor? Bundan bahsedebiliyor mu? Hayır. Elektronların çekirdek etrafındaki hareketini açıklayamadı. Bu da Rutherford'un eksik bir yanıdır arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Diğer modellerle karıştırılmaması gerekiyor. Hareketini açıklayamadı dedik. Elektronların çekirdek etrafındaki hareketini açıklayamadı. Aynı zamanda nötrondan bahsetmedi. Nötron Bohr'dan da sonra Chadwick zamanında bulunacak arkadaşlar.